Aa, evet. yedinci bölümü de izledim. Nihayet artık Scott Pilgrim neredeymiş, kimleymiş, ne yapmış, ne etmiş bunu anlattılar. İşte şeylerden e, gelecekteki otuz yedi yaşındaki Scott Pilgrim'in yaşlı hali e, Ramona ile evlenmiş falan filan, on iki sene mi on üç sene mi ne evli kalmışlar. Sonra boşanmış. Ee, yanındaki o Wallace mıydı? O hamam olan arkadaşlar demiş ki ya bir zaman makinesi olsa da gitsen geçmişe de onunla hiç tanışmamış olsaydın keşke filan diye bir şaka yapmış. Bu da bunu ciddiye alıp zaman, zamanda geriye gitmenin bir yolunu bulup da kendiymiş yani Scott Pilgrim'i kendisi yaşlı hali kaçırmış. Hiç tanışmamış olsunlar Ramona'yla falan diye. Tabii e, şey daha doğrusu ilişkileri ilerlememiş, işte evlenmemiş olsun diye, olsunlar diye. Böyle bir senaryo gidişatı uydurmuşlar ve yani eh, tamam peki neyse. Yani senaryosu çok derin değil bu dizinin. Hani neredeyse birinci sezon bitti. Tahminim bir sonraki bölümde de bir final yapacak ve tamamen bitecek. İkinci sezonda olmayacak bunun. Um, hala bana öneren arkadaşım bunun Atari salonu oyunlarıyla, dövüşlü oyunlarla alakası var. Abicim izlemelisin niye dediğini latife yapmış herhalde. Yani hala anlayamadım. Bir de High Score Girls diye öyle bir dizi önerdi. Bir de ona bakacağım. Artık o da yani yüksek, en yüksek skor yapan kız falan gibisinden. Ee, o, o herhalde alakası vardır galiba. Ee, şeyle e, arcade oyunlarla falan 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 filan, video oyunlarıyla falan. Neyse, Scott Pilgrim'e girer, girelim diyeceğim yani. Abi dilim niye dönmüyor? Ne oluyor ya? Scott Pilgrim'e geri dönelim. İşte e, o şey genç halini Ramona'nın yaşlı hali geri getiriyor. O da kaykayını modifiye etmiş. Kaykayıyla paten, paten, paten pardon. Patenini modifiye etmiş. Pateniyle hızlı kayınca saatte yüz kırk kilometreyle gideceğiz gittiğinde zamanda geriye falan gidebiliyormuş. Zamanda yolculuk yapabiliyormuş. Öyleymiş yani. İşte bu arada bol bol Nintendo'ya göndermeler var. Nintendo'yu anıp anıp duruyorlar. Bir noktada yaşlı Scott, genç Scott'a sanal gerçeklik gözlüğüyle bir şeyler gösterdi ama o hep kırmızılı bir grafikleri vardı. Bana şeyi hatırlattı. Yanlış hatırlamıyorsam bu Sanal gerçeklik gözlüklü oyuncak video oyunu sunucuların konsollarının ilk örneklerinden biri olan Nintendo'nun böyle bir konsolu vardı. Virtual Boy'du galiba, Virtual Boy. Ama bütün oyunlarının grafikleri falan filan kırmızıydı. Neymiş bu diye araştırdığımda her şeyin siyah bir boşlukta kırmızı şeyler olarak göründüğünü, niyeyse artık bir donanımsal yetersizliktendir belki. Öyle bir şey, onu, o Virtual Boy'u taklit ederek bir şey yapmışlar. Oyun, şey dizi hep Nintendo oyunlarını, Nintendo konsollarını falan yer verdi ara sıra. Nintendo hayranı birileri tarafından üretilmiş galiba bu dizi. Evet ve işte ama sonunda mutlu son oldu ama Scott'la Ramona birbirine dokunamıyor. Arada bir duvar oluşuyor. Hani gerçekten de o eski sevgililer birliğini yenmeleri la- yenmesi lazımmış Scott'ın. Tam o zaman bir film gibi bir şey, bir müzikal gibi bir şey yaptırtıyorlardı. Onun galasına, gösterimine, ilk gösterimine hepsi gelecek, toplanacak orada. Ee, hallederiz orada dediler ve bölüm bitti. Yani Ramona'nın niye o kadar çok eski sevgilisi var abicim? Neyi gözümüzün içine sokuyorsun Netflix? Neyi bize abi bunu bir şey yapın ya. <laughs> Bu bir beyninizi yıkayacağım abi ya. Bir sabunlu su getirdim bak. Dedejanlı şey getirdim, sünger falan. Aç şu beynini de beynini bir güzel yıkayayım diye hani. Kral bu Netflix ne ayaksın sen ya? İyi kötü bir, şey, bir işler çıkartmışsın da. Araya tuhaf soslar serpiştirmişsin. Bu yaptığın şeyin kime ne faydası var kanka? Hani bunların bilemedim yani, bu tarz film çekeceksen animasyon falan konusu komple bu, bu tarz şeyler de olabilir ama her yaptığın için işin içine bunları sıkıştırmanın manası ne abi? Uzayda geçen senaryoda bir şey çekiyorsun. Oraya da bu, bu böyle tuhaf beyin yıkama, e, bize ne derler yirmi beşinci kare bilinçaltı mesajları yolluyorsun. Neyin kafasıysa artık bu Netflix. Neyse, kör topal izliyoruz abi. İzleyecek bir şeyler var en azından çünkü Hollywood sineması bayağı bir kabız hale geldi. Artık düzgün sanat eseri bulup izleyemiyoruz. Biz izleyemiyoruz. Gençler de herhangi bir şeyi iki katını, iki çarpıda <laughs> falan izliyor. İlk on saniyesine bakıp iz-, çıkıyorlar. Mesela işte bir film buldum, izleyelim diyorsun. Bir oyun buldum, yeni oynayalım diyorsun gençlere. Şey oluyorlar. Çoğunda bu tepkiyi görüyorum, özellikle bu Z kuşağında. Hemen sıkılıyorlar, dikkatleri dağılıyor ve elleri telefona gidiyor.
Tuhaf bir e, telefondaki mesajlaşma, sosyal medyasına yazılan şeyler, efendime söyleyeyim işte e, sosyal medyadaki kaydıra kaydıra on saniyelik, yedi saniyelik, üç buçuk saniyelik şeyler. Yahu ben on saniyelik shorts video yapıp koyuyorum. Abi üç saniye bakıp kaçanlar bir buçuk saniye bak. Ya abicim bir buçuk saniye ne gördün de bu, bu bakılmaz deyip karar verip gittin ki yani. Bir dakikalık shorts video yapıyorsun. Mesela adamlar on beş saniye bakıp kaçıyorlar. Ya bir saatlik konuşma yapıyorsun. otuz saniye izleyip kaçıyorlar. Hani onu istatistik şeylerinden görebiliyoruz. Aga sen bir saatlik konuşmayı otuz saniye tahammül edebildin. Demek ki otuz saniyelik bir tahammül süre mi var? Peki on üç saniyelik komik bilmem ne kısa videosunu nasıl iki saniye bakıp kaçabildin? Yani gençlerin, yani biz izleyecek şey zor buluyoruz boomerlar olarak. Gençlere ise kainatın en kaliteli içeriği, ya bugüne kadar yapılmış en baba içeriği ve bir torba boku yan yana sunsan abi ikisine de yedi saniye bakıp kaçıyorlar, üç saniye bakıp kaçıyorlar ve yine telefonda P U B G açıp oynuyorlar ya da işte bir telefonda komik nedir o Instagram bir şey Reels dedikleri değil mi? Reels izliyorlar, Instagram bakıyorlar. Instagram'da olmayan bir şey gerçek dünyada da olamaz asla filan. Yani bu çok tuhaf bir dönemdeyiz. O yüzden bu Netflix'e bilmem neye boktan içerik üretenlere de kızamıyoruz artık. Çünkü biz boomerlar işte ne dedim daha önce efendime söyleyeyim e, işte Terminator bir iki güzel, üç dört beş filan o sonrakiler aa, boş ver onları izlemeye değmez. Ne bileyim Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi, dizisi çıkmış, ben azıcık baktım ya aga bu, buna bakılmaz bu ne böyle filan dedim. Ama tekrar şu an açıp da Yüzüklerin Efendisi'ni baştan izleyeceğim ilk üçleme filmi ve sonra üçleme Hobbit'i de izleyeceğim. Şimdi biz böyle bir biz boomerlar ve daha da moruk olanlarımız, daha da yaşlılar böyle seçmenin de seçmesi, elemenin de elemesi, böyle artık en babası, en süperi. Mesela işte geçen gün Zor Ölüm'e bakacağım dedim, not aldım tekrardan Bruce Willis'in Zor Ölüm serisini. İşte Mad Max'lere bakacağım falan dedim. Şimdi Mad Max'lerin ilk üçlemeyi izleyip Mel Gibson'ın falan oynadığı ilk, ilk, ilk üçlemeyi izleyip sonraki yeni Mad Max'leri de izleyeyim. Onların da güzel yönleri var, okey, ama Onları sanki başka bir serinin üyeleriymiş gibi mi izlesem? Hani modern Mad Max'ler mi desem, bir şeyler mi desem? Hani tek tek mesela Mad Max biri izleyip bir konuşma yapsam üstüne, ikiyi izleyip bir konu, üçü izleyip bir konuşma yapsam. Sonra bir iki tane daha bir şey çıkmış diye üstün körü bir on beş dakika üzerine konuşup hepsini bir sepete koyup ya da işte Terminator'ları izleyip Terminator biri ikiyi izleyip tek tek üstüne uzun uzun konuşsam, sonra abi geri kalan Terminator filmlerin hepsini öyle bir hatırlasam, hızlı hızlı izlesem, bir şey desem, sonra desem ki ya işte yeni Terminator filmleri de var işte ee, ee, pf, o sırtlan T R falan deyip geçsem mi? Hiç el atmasam mı? Böyle bir ince eleyip sık dokuma dümenine düştük biz boomerlar olarak. Yeni nesil içeriklerin hepsi çok kalitesiz. Video oyunlarında da aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Pek çok oyun ana görevi senden saklıyor, yan görevlerle uğraştırıp zamanını almaya çalışıyor. Souls benzeri oyun yapıyorlar. Oyun seni oynuyor, oyun seni delirtiyor, oyun seni çıldırtıyor. Sen oyundan bir zevk alamıyorsun. Ne bileyim yani zamanını kaybettirme ve aynı isimle tekrar tekrar aynı oyunun ismiyle değişik değişik oyunlar çıkarıp yine aynı oyunların ismini koy, yazıyorlar. Aman satar bu diye. Biz boomerlar bu içerik dünyasında bir en babasını seçme derdinde iken Z kuşağı genç reisler de abi hiçbir şey seçmiyorlar, tüketmiyorlar zaten, sanatsal bir şey tüketmiyorlar. Bir şeyle bir işleri yok <laughs> sanki bunların. Yani zam- zamanlarını doldurup gitmiyor. Sanki dünya yaşamları onlara bir hapis hayatı ve dünya yaşamlarını doldurup hadi bay bay demeye gitmeye, sanki dünyada yaşamayı, yaşamı deneyimlemek istemiyorlar da ya zamanımız dolsun da gidelim şuralardan diye sanki sürgüne gönderilmişler dünyaya gibi davranıyor gençler ve hani şey de çok şaşırtıcı abi. Ben mesela oyun kanalıma oyunların içinde yaptığım enteresan fantastik bölümleri özel yaptım. Kırpmadım, kesit değil. Özel olarak ürettiğim video ve kısa videolar abi herhangi bir yayından alıp da koyduğum komik bile olmayan, bir anlamı bile olmayan saçma sapan video ya da e, kısa videoyla aynı izleniyor maalesef. Yani özellikle bir oyunun bir saçma bir özelliğini bulup da orayı e, gıdıkladığım, orayı dürtüklediğim video bir buçuk dakika. İlk yirmi saniyesine bakıp kaçmışlar. <laughs> Ama herhangi bir canlı yayında ya içerik olsun şurayı da alıp koyalım diye iki dakikalık bir kesit almışım koymuşum. Onu da otuz saniye bakıp kaçmışlar. Yani Z kuşağı falan için de gençler için de hiçbir şeyin hiçbir önemi yok. Hiçbir şey telefondaki WhatsApp mesajlaşması, Instagram'da gezme, şu kızın instası var mı, bu kızın instası <laughs> var mı'nın ötesinde bir kıymeti olan bir şey değil. Hiçbir şeyden hiçbir şekilde anlamıyorlar ve ilgileri bile yok ve Mükemmel şeyle onun yanına bile yaklaşamayacak şeye aynı ilgisizliği gösteriyorlar. Bu da çok şaşırtıcı bence. Düşünsene, en iyi Maraş dövme dondurması falan budur dediğin en kral dondurma, en böyle organik, en süper ötesi dondurmadan bir külah veriyorsun eline. Bir, bir, bir kaşık da şekerli su veriyorsun. Bu da dondurma diyorsun mesela. Abi tepkisi aynı. İkisinden de birer e, ısırık alıyor. Birer e, şey tadına bakıyor ve diyor ki ikisini de atıyor çöpe. Yani on saniye, ikisine de on saniye dokunuyor ve diyor bunların ikisi de boş ver, ben Instagram'a bakayım. Yani böyle bir bilemedim ya, kafam karışık bu gençlerle ilgili şey. Çünkü bu gençlerin bu şeyleri, seçimleri, bu e, hiçbir şeye kıymet vermeyip de her şeye üç beş saniye bakıp kaçmaları falan. Bütün video oyunu dünyası, bütün e, film, dizi, sinema bilmem ne bu sektörlerin içine sıçıyor. Ya gerek yok çünkü kimse izlemiyor. Mesela dünyanın, mesela Yüzüklerin Efendisi'nin dizisini çok yüksek paralar harcayıp çok yüksek aşırı emekler verip çekseler yine aynı izlenecek belki de. Yani artık bu ne la, amatör işi bir şey olmuş dedirten, eskiden dedirten şeyleri, şeyler bugünün profesyonel film dizilerinin yanında hani e, eskinin amatörü, eskinin fan yapımı şeyleri bugünün cosplay mesela ya. Hani cosplayler şu an gerçekten o filmi, diziyi vesaire oyunu yapıyoruz diyenlerin ürettiği şeylerden daha düzgün duruyor. Daha orijinal, gerçekçi, düzgün duruyor eski şey, yapı, yapılanlar. O yüzden mesela bu dizide de hani kötü diyeceğim, Netflix içine sıçıp sıvamış artık bunun diyeceğim. Alttan alta bir beynimizi yıkamaya saçmaklar gömmüşler. Senaryosu tırt diyeceğim ama abi Z kuşağı izliyor bunları genelde. Biz boomerlar bir ayağımız çukurda yaşlandık ve aga Z kuşağı için kötü, senaryosu kötü, dandikmiş. Beynimize alttan alttan bir beyin yıkama yapıyorlar. Neyin yirmi beşinci karesini yedik yine biz. Neyin bilinçaltı mesajını yedik desen de Z kuşağı için bir fark yok. Değişen bir şey yok. Yani o yüzden enteresan, ben üreticileri de çok, bu, bu mesela diziyi yapanları da çok eleştiremeyeceğim. Ya da belki artık Z kuşağının ilgisini Netflix tarzı yapımlar mı çekiyor? Biz bir şeyleri kaçırdık, biz uyuya mı kaldık acaba? Belki de öyledir. Alttan alta böyle mesajlar verince belki de Z kuşağı diyordur. Aa tamam bak bunlar S C V takılıyor, o zaman e, şey yapalım. Bunu izlemiş gibi yapalım. Ha belki de böyle bir şey Netflix keşfetti. Evet neyse. Bir sonraki bölümü de izleyeyim, bitsin artık bu dizi.